Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Ben de sizlere hoş geldim. Umarım herkes iyidir, sağlıklıdır, keyifler yerindedir. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da aklındaki kişi bugün seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti diyeceğiz. Bakalım bugün ana dair duygular, düşünceler hangi yönde olmuş? İnşallah farkındalık içeren bir açılım olur. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyetlerle ve sizlere fayda esasıyla yapıyorum. İnşallah hepinize şifa olsun. İnşallah hepinize en güzel durumları ve ortamları, kişileri karşınıza çıkarsın. Kalbinizden geçenleri gerçek kılsın diliyorum arkadaşlar. Şimdi ben en güzel niyetlerimi, en güzel enerjilerimi alıyorum. Güzel bir şekilde kartlara odaklanıyorum. İnşallah en doğru okumayı yapmak için niyet alıyorum. Sizler de lütfen niyetlerinizi alınız arkadaşlar. Tabii ki de kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yorum yazan tüm arkadaşlarım benim tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Çünkü ben sadece bu arkadaşlarım için enerjileri aktif hale getiriyorum ve enerjilerimi, güzel niyetlerimi bu arkadaşlarıma yolluyorum. Şimdiden de bunu yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve hemen vakit kaybetmeden açılıma geçiyorum. Öncelikle beni dinleyen değerli arkadaşım, senin için bir cümle seçeceğim. Bir olumlama geldi. Bu olumlamaları lütfen e, yorumlarda yazın arkadaşlar, mühürlemiş olalım. Geçmiş seviyelere hakimim, geçmiş inançlarla çalışıyor ve onları kolayca şifalandırıyorum. Her anı önemli ve yaşam dersi dolu anılar üzerinde çalışarak onları ben dönüştürüyorum. Yaptığım her şey fayda dolu, neyi neyden yaptığımın farkındayım. Kendimi ve derinliğimi anlıyorum, nedenleri biliyorum ve kendi üzerimde mükemmelce çalışıyorum dedi. Kendi üzerimde mükemmelce çalışıyorum. Evet, asıl üzerinde çalışmamız gereken kendimiziz arkadaşlar. Yani biz düzeldiğimizde, biz iyi olduğumuzda aslında bu enerjimizi etrafımızdaki herkese yaymış oluyoruz. Evet, buradan da almak istiyorum sizler için mesajlar. Evet, şöyle söylüyor arkadaşlar. Kendinizi sevin ve saygı duyun. Hiçbir şeyi kişisel algılamayın. Kendinizi sevin ve saygı duyun dedi. Hiçbir zaman başkalarının eylemlerinden sorumlu değilsiniz ama kendinizden sorumlusunuz. Biri size saygı ve sevgiyle yaklaşmıyorsa bu sizden uzaklaşması için bir armağandır. Bir süre canınız acıyabilir ama zamanla iyileşeceksiniz dedi. Diğer bir mesaj, sevginizi ifade edin dedi. Sevginizi ifade edin. O da şöyle söylüyor. Sözcüklerin kusursuzluğu kendini, kendinizi sevme seviyenizle ölçülür. Kendinizi severseniz bu sevgiyi başkalarıyla etkileşimlerinizde de ifade edersiniz. Bu, ve bu etki bir tepki yaratır dedi.
Evet, üçüncü bir cümle. Üç dedim, dört tane geldi. Peki, bilinç dışı varsayımların farkında olun dedi. Bilinç dışı varsayımların farkında olun. Varsayımlar çoğunlukla çok hızlı ve bilinç dışından yapılır. Çünkü bu şekilde iletişim kurmak için anlaşmalarımız vardır. Sorular sormanın güvenli olmadığı, insanlar bizi severlerse ne istediğimizi ve nasıl hissettiğimizi bilecekleri üzerinde anlaştık dedi. Ve son kartımız hayatınızın dönüşmesine izin verin dedi. Evet, dönüşmesi, değişmesi gereken şeyler varsa bunları sıkı sıkı tutunmayın arkadaşlar. Belki de bunların vakti dolmuştur, miadı dolmuştur. O yüzden de dönüş, dönüşüme izin verin dedi. Evet, varsayımlarda bulunmaktan vazgeçtiğiniz zaman kelimeleriniz kusursuz olur ve hayatınız tamamen dönüşür. Sihirli bir hayatınız olur. İhtiyaçlarınızı kolayca elde edebilirsiniz. Çünkü ruh özgürce size doğru hareket eder dedi. Bu da bir diğer mesajınızdı. Evet, şimdi haydi bakalım. Şu anda seninle ilgili anlık olarak kişi neler düşünüyor, neler hissediyor? Buna bir yoğunlaşalım bakalım. Ama önce kendi duygu durumlarına da bir bakalım. Şu an kendini nasıl hissediyor acaba? Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Şu an kendini nasıl hissediyorsun? Bir söyler misin? Nasıl hissediyorsun? İstediğimi elde edebilecek güçte hissediyorum kendimi diyor arkadaşlar. Şansım diyor yaver gidiyor. Yani bu kişi şansının böyle iyi gittiği bir dönemde olduğunu düşünüyor. İş anlamında olabilir, para anlamında böyle bir baht açıklığı var kişide. Bir şansının yaver gitme durumu var. Ve bu onda öyle bir e, durum açığa çıkarmış ki. Yani her şeyi elde edebilirim diyor. Böyle kendisine aşırı bir özgüven gelmiş olabilir. Her şey tıkır tıkır işliyor dediği bir e, dönemi. Ve bu aldığı özgüvenle, bu güçlü enerjilerle bu kişi yeni bir yöne hareket etme zamanı olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Hayallerini tekrar gözden geçiriyor, düşüncelerini gözden geçiriyor ve artık eskiye bakmak yok, artık geçmişe takılı kalmak yok. Bir şekilde rotayı yeni yöne doğru çevirmenin zamanı geldi diyor. Yeni bir yöne hareket etme niyeti var. Tabii bu her anlamda olabilir. İş, ekonomi, aile, sizinle ilgili böyle bir niyeti var. Ve bunun dışında arkadaşlar bu enerjiler içerisinde tabii ki dinlenme, yenilenme ve kendi kabuğuna çekildiği zamanları da çok fazla. Bu kişi kendiyle baş, baş, baş başa kalmayı da seven biri. Dolayısıyla hani bazı zamanlarda da böyle sessizlik hakim sürüyor. Kendi kabuğuna çekiliyor arkadaşlar. Ve Bazı konularda da doğru zamanlamayı bekliyor. Burada zaman kavramı öne çıktı. Ya bu kişinin kaçırdığı bir şeyler var, tekrar bir şans ayağına gelsin istiyor. Ya da e, doğru zamanı beklediği durumları var arkadaşlar. Hani burada her şeyi elde edebilirim kıvamına gelmiş ya kişi bazı başarılarla, bazı şanslı durumlarla. İşte sanki burada bu elde edeceği şeyler için son bir hamle bekliyor gibi. Bir yandan sabırsızlanıyor, bir yandan da diyor ki zaten hani enerjim çok yüksek, kendime güveniyorum. Ee, istediğim şeyler en kısa sürede bana gelecek. O yüzden ben zamanı iyi değerlendireyim ee, ve zaman yüzünden oluşan problemlere takılı kalmayayım diyor. Böyle bir beklenti ve sabırsızlık durumu da hakim gibi gözüküyor. Ve bu kişi e, maddi anlamda arkadaşlar biraz böyle çalışmalarının karşılığını almış gibi. Belki bir yerlerden ufak paralar geldi, kimisi için büyük paralar geldi ama burada bir rahatlama var. Burada bir ektiğini biçme var. Hatta burada bir kısmı için konfor ve lüks durumları söz konusu. Kişinin belki de hayal edemeyeceği e, rahatlıklar, konforlar bu kişiye gelmiş gibi gözüküyor. E, ve manevi anlamda da kendini huzurda hissediyor. Maddi anlamda da bir huzur ve güç içinde hissediyor diyebilirim. E, ve bu kişi çok fazla dua ediyor anlık enerjilerde. Çok fazla dua ediyor. Yani hiçbir şeyin imkansız olmadığına inanıyor ilk başta. Gerçekten de hani her şey meydana gelebilir. Hayat mucizelerden ibaret. Artık ümidi kesmek yok, umutsuzluğa kapılmak yok. Ve ben dualarımı ediyorum diyor. Yani istiyorum diyor. Bir mucize istiyorum diyor. Yani bu kişi biraz da böyle gözünü yükseklere dikmiş olabilir arkadaşlar. O vermiş olduğu özgüvenle. Ee, birkaç konuda güzel bir başarı kazanmış belli ki. Dolayısıyla bu onun çıtasını çok daha fazla yükseltmesine sebep olmuş gibi duruyor. Peki. Peki şu anda size karşı hangi duygularda? Bir de buna bir bakalım. Size karşı hangi duygularda? Anlık duygu ve düşünce. İkisine birden bakacağım. Anlık duygu ve düşünce. Cesaret.
Bakalım ne söylemeye çalışıyor. Şimdi burada bir yolculuk kartı, bir mesafe e, durumu çıktı arkadaşlar. Ya siz bu kişiyle çok uzakta oturuyorsunuz, farklı yerlerde oturuyorsunuz ve burada uzun süredir belki bir araya gelmiyorsunuz. Yani e, uzaklıktan dolayı belki sorunlar çıktı. Kişi bu konuda bir cesarete gelme istiyor olabilir. Yani sizin yanınıza gelmek, bir cesaret, çıkıp kapıya dayanmak mesela, gelmek. Bunları istiyor olabilir. Bunun dışında sizinle bir seyahate çıkmak ya da uzun süredir hayallerini kurup da bir türlü hayata geçiremediğiniz bir yer değişikliği, bir taşınma durumları varsa bu konuyla ilgili bir cesarete gelme niyetinde. Tabii ki bunları sizden de bekliyor olabilir. Yani artık cesarete gel, artık seninle işte taşınalım, seninle şuraya gidelim ya da seninle işte şöyle bir hayat planı yapalım. Yani kişinin şu anda niyetlerinde böyle bir durum var, duygularında böyle bir durum var gibi. Ve sizinle iletişime geçerek arkadaşlar, en kısa sürede iletişime geçerek size bunu açmak istiyor. Biraz evvel saydığım durumları sizinle konuşmak istiyor. Çünkü bu kişinin tutkularında ve hayallerinde siz varsınız arkadaşlar. Eğer şu anda küsseniz, ki burada bir barışma kartımız çıktı. E, alacağınız e, iyi ve güzel haberler de söz konusu. Burada bir barışma kartımız çıktı. Kişinin size karşı tutkusu ve hayali gerçekten çok fazla. Hala aklındasınız, hala sizi düşünmeye devam ediyor. Ve belki de bir cesaretle, bir adımla sizi arama niyeti içinde. Evet, belki uzakta oturuyorsunuz, belki uzun süredir konuşmadınız, arada bir soğukluk ve zaman kaybı oldu. Ama buna rağmen sanki böyle o tutkuyu, o heyecanı tekrar alevlendirmek, tekrar barışmak, güzel bir sohbet gerçekleştirmek, bunu istiyor gibi. Çünkü dediğim gibi bu kişi hala da hayallerinde sizinle birlikte olduğu bir tablo var aklında arkadaşlar. Yani bu tabloyu kafasından atamamış. İster küs olun, ister uzak olun, ister soğukluk yaşayın. Yani bu kişi kesinlikle bu tabloyu kafasından atamadığını bize söylüyor. Ve şunu düşünüyor. Acaba düşündüğüm bu düşüncelerde ya da bu duygularda karşılıksız mıyım? Yani bu duygu tek taraflı mı? Kişi aşkının ya da şu anda hissettiği duyguların, burada anlattığım durumların sadece onu bağladığını düşünüyor sanki. Yani acaba o da benimle aynı fikirde mi? Acaba o da aynı şeyleri düşünüyor mu şeklinde gerçekten çok fazla ikilemde kalmış gibi gözüküyor. Ve dolayısıyla da hani bu kişi şu anda bu ilişkiyi kazanabilmek adına gerçekten her şeyi yapma niyeti içinde. Çünkü bu ilişkinin, bu duyguların da kendisi için çok faydalı, onu hayata bağlayan, onun için verim kazandıran e, ve hatta bazı alanlarda bolluk ve berekete kavuşturan bir ilişki olduğunu ve bu anlamda birbirinize çok büyük katkılar yapabilecek iki insan olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Yani ama ne yaparsa yapsın bir şeylerin sanki tek taraflı olduğu duygusundan kendini alıkoyamıyor gibi. O da gerçekten istiyor mu?
Bu kadar zamana rağmen, bu kadar mesafeye ya da bu küslüğe rağmen hala beni hatırlıyor mudur, beni düşünüyor mudur ya da işte bana karşı tutkusu var mı, e, iletişim istiyor mu, arasam ne olur, hani cesarete geldim aradım ama sonunda ne olur şeklinde kafasında bir sürü sorular dönüyor. Ve tutku kartına ek olarak burada bir kimyasal çekim de çıktı arkadaşlar. Yani bu kişi size karşı çok yoğun çekimi olan bir insan aynı zamanda. Ve en kısa sürede, hani burada bir bekleme var ama sanki böyle doğru anda doğru bir hamleyle size gelecek arkadaşlar. Ee, yani öncesinde bir iletişim niyeti var. Sonrasında da doğru zamanlamayla ya bir yere davet etmek ya bir yerde buluşma niyeti var. Çünkü tutkuya çok fazla dayanamadığını, artık tutkusunun özleminin had safhada olduğunu bizlere söylüyor. Bunun dışında bir kısmınız belki de dostluk ve arkadaşlık e, durumundan e, ikili bir ilişkiye geçtiniz. Ya da buraya geçemeyen arkadaşlarımız için kişi bu durumu çok fazla kafaya takıyor. Yani e, işte biz onunla arkadaşız aslında ya da biz onunla dostuz ya da o e, beni böyle görüyor. Bakın buradaki karşılıksız aşk bundan da olabilir. E, sizin ona karşı bakış açınızı tam olarak kestiremiyorsa, tam olarak netleşemiyorsa, yani dost muyuz, arkadaş mıyız, sevgili miyiz ya da o beni dost olarak görüyor, o beni arkadaş olarak görüyor, farklı bir şey olmayacağını düşünüyor. Kafasında böyle bir durumu kategorize ettiyse bu da onun bu ilişkiyi karşılıksız olarak görmesine sebep olabilir. Yani bir kısmınız için de böyle bir senaryo söz konusu. Ee, ama ne olursa olsun aranızdaki ilişkinin dostluk ve arkadaşlık temeline dayandığını, bunun ona iyi geldiğini e, söylüyor. Ve sizden yardım almak istediğini, e, size yardım etmek istediğini, maddi ve manevi derdini sizinle paylaşmaya çok fazla ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Fakat burada arkadaşlar bir bencillik durumu da söz konusu. Sanki taraflardan birisi sürekli bu konuda e, alıyor. Sürekli kendi e, sorunlarını öne çıkartıyor. Sürekli o bana iyi gelsin, sürekli o bana bir şeyler yapsın şeklinde de düşünüyor olabilir. Ve burada ahlaka aykırı da bir durum çıktı. Şimdi bu durum biraz evvel dediğim gibi biz zaten onunla arkadaşız, başka bir şey olmaz ki durumu olabileceği gibi, bunun dışında işte birbirinize söylediğiniz yalanlar, toplum normlarına aykırı, aykırı bir ilişki olabilir, ailenin kabul etmediği bir ilişki olabilir. Bunlardan dolayı da kaynaklanan bir çekince var gibi ve bu yüzden de hani e, sanki kendini çeken, kendini şu anda tutan, frenleyen ya da işte sadece kendi hayatıyla ilgileniyormuş gibi davranan bir birey de olabilir. Ve bunun dışında bakın bu ahlak konusunu aslında şurada da biraz açtı. Tabii ahlaka aykırı pek çok durum olabilir biraz evvel saydığım gibi ama burada bir gizli aşk durumu da olabilir aranızdaki arkadaşlar. Kimseye söylemediğiniz, sadece birbirinize özel yaşadığınız bir ilişki olabilir. E, kişi bu ilişkiyi e, gizliden devam ettirme niyeti içinde. Eğer aradaki ilişki gizli bir ilişki ise bir kısmınız için bunu e, kurnazlıkla, zekayla e, devam ettirme niyeti içerisinde. Yani gizliden gizliye yaşama niyetinde, öyle alenen açık açık bir şekilde değil de gizliden yaşama niyetinde.
Bunu söyleyeyim. Bunun dışında sizin için çabalamayı istiyor mu? Kesinlikle çabalamayı istiyor. Fakat bu kişide şöyle bir durum var arkadaşlar. Biraz böyle kendi fikirlerine ve düşüncelerine takılı kalan biri. Ve biraz da maskelerin ardına saklanan biri. İşte bu iki özelliği birazcık bu çabayı gölgeliyor olabilir. Kendi yazdığı senaryolara kendi inanan biri olabilir. Ne yaparsanız yapın onu hiçbir konuda hiçbir şeye inandıramıyor olabilirsiniz. Yani böyle basma kalıp takıntılı fikirleri olabilir. Bu biraz zorluyor. Ee, ve <clears throat> biraz böyle e, sizin yüzünüze farklı konuşup arkanızdan farklı davranışlar yapması ya da işte bir araya geldiğinizde çok iyiyken görüşmediğiniz zamanlarda çok uzak mesafeli davranıyor oluşu e, biraz burada çıkmış. Bu konuda birazcık çabaya e, ihtiyaç var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da tabii sizin yaptığınız durumlar da olabilir bu kişiye karşı. Hani bazı durumlarına karşı belki inanmadınız, güvenmediniz, işte o dediğin gibi değil, ben böyle düşünüyorum deyip hani ısrarcı olduğunuz konular olabilir. Ve bundan dolayı da kişiye kendinizi kapattıysanız arkadaşlar, bu konuda çabalaması gerektiğinin çok farkında. Yani çabalamadığım sürece bu olayları aşamayız. Artık maskelerin ardını görmeliyiz ya da göstermeliyiz dediği bir durumu var. Evet, bakalım başka söylemediğim bir şey var mı? Hepsini söylemişiz. Peki, duygular ve düşünceler de şu anda böyleydi. O zaman en kısa sürede bu iki insan nasıl bir ilişki yaşayabilirler? Ben bir de buna bakmak istiyorum. En kısa sürede bu iki kişi nasıl bir ilişki yaşayabilir? Bir de buna bakalım. En kısa sürede nasıl bir ilişki yaşayabilirler? Bir bakalım. Ee, bir sinir ve öfke durumundan dolayı arkadaşlar, yaşanan gerginlikten dolayı siz bu insandan e, ayrılma kararı alabilirsiniz. Ya da Kişinin öfkesini size yansıtmasından dolayı, hani illa sizin aranızda bir şey geçmesine gerek yok ama bir olay yaşamıştır. Bunu size yansıtmasından dolayı da böyle bir gergin bir durum olup kişi kişiden uzaklaşma, soğuk davranma, mesafeli davranma ya da tamamıyla ayrılma kararı alabilirsiniz gibi gözüküyor. Burada verdiği durum bu arkadaşlar. Ve bunun dışında özellikle ilerleyen dönemlerde kişinin annesinden ya da sizin annenizden kaynaklanan ya da farklı bir aile büyüğü de olabilir tabii ama burada anneyi verdi. Ee, bazı konularda bir e, hani şok durumları yaşayabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz olaylar, hiç beklemediğiniz tepkiler meydana gelebilir. Bunu da belirteyim. Zaten buradaki öfke durumundan dolayı ayrı düşmeniz e, şok verici bir olay olacak. Buna ek olarak aileyle ilgili durumlar gündeme gelebilir dediğim gibi. Burada tabii ki biraz daha sağduyulu davranmakta fayda var gibi gözüküyor arkadaşlar. Fakat belli bir dönem geçtikten sonra, yani bu öfke durumları e, ve aileden kaynaklanan sıkıntılar durulduktan sonra, öyle diyeyim, aslında bu yapılan tepkilerin, verilen tepkilerin ne kadar büyük bir hata olduğu da anlaşılacak. Yani kişi düşündüğünde, sakinleştiğinde bir şekilde bu verdiği tepkinin ne kadar fazla olduğunu ya da işte aradaki durumların bu kadar büyütülecek mevzular olmadığını, öfkesine yenik düştüğünü anlayacak ve bunun bir hata olduğu üzerinde duracak arkadaşlar. Ve bu dönemde de ilerleyen zamanlarda şunu veriyor. E, kişi bu noktada bir çözülme yaşayacak. Bu çözülme de özellikle hayatındaki merkezin, tek insanın sizin olmanızla alakalı arkadaşlar. Ve bu anlamda da kişi size açmadığı alanları açacak. Size vermediği bilgileri verebilir. Sizinle paylaşmadığı şeyleri paylaşabilir. Maddi anlamda da burada bir takım katkıları olabilir size karşı. Hatta burada bir takım hediyeler alabilir arayı düzeltebilmek adına. Çünkü kişi bu yaptığı hatadan sonra büyük bir pişmanlık, ben ne yaptım psikolojisine girecek ve e, hayatımdaki tek insan o, aslında merkezimde olan insan o ve bu şekilde davranmadı, davranmamalıydım psikolojisiyle ilerleyecek diyebilirim arkadaşlar. Ve bununla birlikte de kişi aslında uzun süredir askıda kalan, harekete geçmeyen konularla ilgili güzel adımlarla gelecek size. Bu beklediğiniz bir evlenme teklifi ise bu gelecek arkadaşlar. Bir ilişki teklifi ise ilişkiye başlama, ilişkinin adını koyma ya da işte taşınma olabilir, farklı bir şehirde yaşama olabilir. Yani ne bekliyorsanız burada uzun süredir askıya alınmış olan o durumun bir seçim olarak karşınıza çıkacağını söyleyebilirim. Yani kişi artık seçim noktasında netleşecek ve bunu yaparken de öfkesine yenilmeden çok daha bilge, çok daha kendinden emin bir tavırlarla karşınıza çıkacak diyebilirim. E, mahkeme durumunuz varsa arkadaşlar bu mahkeme durumunun da olumlu bir şekilde sonuçlanacağını söyleyebilirim.
Sizin varsa sizin, karşınızdaki insanınsa onun lehine sonuçlanan bir durum olacak. Bu da sizin ilerlemenizde ve bazı kararları hızla almanızda aslında bir zemin hazırlayacak. Bunu söyleyeyim. Ve kader çarkı ile birlikte aslında bu ilişki devamı gelecek bir ilişki olacak arkadaşlar. Arada bir kadersel bağ var zaten. Ve e, kişi duygularda da bir artışa e, gidecek. Kupa kralı burada vermiş. Yani duygularda gerçekten bir yoğunlaşma var size karşı. Ee, özellikle sizin karakteristik özelliklerinize, sahip olduklarınıza, duruşunuza, tavrınıza olan ilgisi ve alakası artacak. E, fakat bu işte bu ilgi, bu sevginin artması beraberinde kıskançlık ve şüpheleri de gündeme getirebilir. Bunu da söyleyeyim. Yani kişi sizin hareketlerinizden şüphelenebilir, e, yaptığınız açıklamalara güven duymayabilir, inanmıyormuş gibi davranabilir. Hani hiç olmadık bir yerde e, saçma sapan sorular sorabilir. E, belki cevabını verdiğiniz halde tekrar tekrar sorabilir sizi denemek babında. Çünkü duyguların artışıyla birlikte ve size sizin ola, ona olan hayranlığın, onun size olan hayranlığıyla birlikte ve keza burada gördüğüm kadarıyla sizin ondan üstün bir insan oluşunuz her anlamda. Bundan dolayı da kişinin şüpheleri artacak gibi gözüküyor arkadaşlar. E, şu güzel çıktı tabii ki, uzun vadede planlar olacak. Yani kısa vadeli bir ilişki yerine burada ben uzun vadeli, zamana yayılan, birbirinizi çok daha iyi tanıdığınız bir ilişki görüyorum ve dediğim gibi duygularda da artış olacak arkadaşlar. Umarım tüm arkadaşlarım için böyle olsun en kısa sürede. Evet, Rumi'den bir cümle seçelim bakalım açılımın sonunda. Bakalım mesajımız ne olacak? Kılıçların dokuzlusu. Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Herkesin denendiği durum farklıdır arkadaşlar. Herkesin dünyadaki sınavları farklıdır. İnşallah herkes bu sınavlardan büyük bir başarıyla geçer. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.